Kınayı getir anne. Benim evimden mi ayrılacaksın anne? Seni çok özleyeceğim. Büyüdü de kınasını yakacağım. Gelin oldum gidiyorum anne. Babamı çok özleyeceğim. Kızım avucunu aç da altın koyacaklar. Kız alkışlama. Ne oldu ya? Kız biraz ağla ağla. Ay insan düğününde kınasında ağlar mı ya? Düğünüm var, evleniyorum, gidiyorum. Ay nihayet. Kocayı bulmuşsun gidiyorum yani. Kızım herkes bize bakıyor. Açık ağla kız açık. Ay bana ne baksınlar. Püh, Allah canını almasın. Kime çektiyse bu. Babası kılıklı. Geliyorum bak. Hiç ağlayamam vallahi. Tansiyonum düştü, kolonya getirin. <laughs>